Selamlar arkadaşlar. Bugün Mix Talking Arts'tasınız. Yanımda Musti ve Miraç var.
Herkese merhaba.
Selamlar.
Ben Deniz Rüzgar Sönmez bu arada. Ege Fitness hakkında konuşacağız. Ege Fitness hakkında tüm gerçekler. Şimdi Musti'cim ilk olarak sözü sana vermek istiyorum. Ege Fitness hakkında ne düşünüyorsun? Mentalitesi hakkında, yaşam tarzı hakkında. Genel olarak ne düşünüyorsun yani?
Ya ben ilk olarak adamın hastalıklı bir hırsa sahip olduğunu düşünüyorum. Yani tam olarak böyle işte Türkiye'nin fakir mahallelerinden çıkmış, sonra
Çok doğru.
Kim? Ege Fitness mi hırslı?
Amerikalara gitmiş. Evet.
Ege Fitness eğer hırslı olsaydı bugün iyi bir basketbol takımında basketbolcu olurdu. Ama o McDonald's'ta çalışıyor.
<laughs> Kardeşim McDonald's'ın müdürü adam ya. Ayıp ediyorsun. <laughs> Adam müdür.
Oğlum McDonald's'ın sahibi de McDonald's'ta çalışıyor.
Ama ama bak hayır şimdi Türkiye şartlarında sen bir yerde çalışan olarak girip zaten yükselemezsin.
Düşün.
Amerika'da yükselirsin. Onu yaptı, çalıştı, yükseldi. Onu orada çalışan herkes yapar. Her gün işine düzenli git. İş saatlerine uy. İyi bir çalışan ol. Tamam zaten yükselirsin, bu zor bir şey değil ki.
Ya adam bir videosunda günde üç işte çalıştığından bahsediyor ve dört saat ya da beş saat uyuduğundan bahsediyor. Abi sen bu adamı hırslı değil mi diyorsun şimdi?
Peki doğru mu bu? İnanıyor muyuz?
Aa, orası soru işareti işte.
Ne kadar doğru o var.
Neden yalan söylesin ki ya?
Ve ne kadar sağlıklı o var.
Adam zaten videoda, videosunda söylediği çoğu şeyin kanıtını gerçekten yapıyor yani. O kadar kız götürdüğünü falan söylüyordu. Her videosu zaten başka farklı kızlarla falan oluyor. Yani bu adam yalan söylediğini ben düşünmüyorum. İğneli olduğu konusunda böyle işte iğneli ya da iğneli değil diye çok fazla laf var. Ben iğneli olduğunu da düşünmüyorum.
Oralara girme yanarız. Oralara girme yanarız.
<laughs>
Kül oluruz. Yapma. Bu zehirli oku atma bize.
Buraya buraya Cenk Hoca'nın bana ne deyişini koyacağım abi. Az sonra. Gerçekten arkadaşlar bize ne ya? İsterse iğnelidir, isterse değildir yani. Kimin umurunda? O kendi bileceği iş.
Bu arada gayet Ege Fitness'a inanıyorum ben çalışması azmi konusunda. Adam zaten mesela antrenman programları yapıyor kendince. Abi vücudu ben mesela şöyle bir laf var ya, bir adama bakarım adam mı diye, bir koluna bakarım kol mu diye. Adamın kolu harbiden kol. An- O yüzden söylediği lafı da inan, inanabilirsin yani vücudu falan. Yani o adam sana program yazacak da kim yazacak?
Ayaklı kanıt abi adam ya. Kendi dediklerinin ayaklı kanıtı abi.
Aynen öyle.
Spartacus idmanları işe, yarıyor, işe mi yarıyor şimdi? Spartacus evde
Yarın
Kesinlikle yarıyor abi.
iki tane şınav çekiyor. Sonra eline direnç bandı alıp sağa sola savuruyor falan. Sonra böyle yere yatıyor, karın çalışıyor.
Arkadaşlar bilen bilir. Bilen bilir. O hit kardiyo antrenmanı yapıp on beş dakika yerden kalkamayan adamlar bu videoyu hemen beğensin arkadaşlar.
seri art
Ya Ege Fitness'ın yaptığı o bütün kardiyolar, karın kasları bunların hepsi zaten obez adamlar için. Ben yapıyorum hiçbir şey olmuyor. Ne, bak ne nefesim kesiliyor, ne yere oturuyorum. Hiçbir bak yere bile oturmuyorum. Ka- hayatıma kaldığım yerden devam ediyorum. O Ege Fitness oraya diyor yok arkadaşlar bunu yapınca öleceksiniz. Yarın oranız ağrıyacak, götünüz başınız ağrıyacak. Bu dediği adamların hepsi ertesi gün götü başı ağrıyan adamların hepsi zaten obez. Akşama kadar öyle bilgisayar oynayan asosyal adamlar. Onlar için videolar çekiyor.
Abi
Aynen doğru söylüyorsun kanka. Aslında ben de mesela bakıyorum. Atıyorum duraktayım, otobüs gelmesine on beş dakika var. Hemen açıyorum Ege Fitness on beş dakikalık karın antrenmanını yapıyorum. Günüme devam ediyorum onunla. Hiç şey değil. Sorun değil yani.
Ertesi gün götün başın ağrıyor mu?
Yok moruk.
Tamam o zaman obez değilsin oğlum sen. Tamam, sıkıntı yok.
arkadaşlar biz Rüzgar'la bu Spartacus bacak antrenmanından sonra etkisinden çıkamadığımız hakkında yarım saat konuştuk. Abartmıyorum, hiç abartmıyorum. Antrenman çok ağırdı. Yani böyle fitness'a fitness'a yeni başlayan bir adamın yapabilme imkanı yok.
Aşırı imkansız.
Yaparsa da zaten e, helal olsun yani ne diyeyim abi. Yani o yüzden yalan olduğunu, etkisinin olmadığını kesinlikle düşünmüyorum.
Abi üç üç gün dört gün bacaklarımı kullanamadım ya.
Gerçekten öyle ya.
Oğlum abartmayın ya. Kanka abartıyorsunuz da.
Abi
Neyse şimdi ben de çok fazla muhalefet olmuş gibi göstermeyeyim kendimi. Ege Fitness'ın çok beğendiğim yönleri de var. Mesela kendi kendini motive etmesi ve sürekli motivasyonlu gezmesi. Bu mükemmel ve bu ona kırılamaz bir özgüven sağlıyor abi.
kesinlikle öyle düşünüyorum ya. Adamın mentalitesi gerçekten mükemmel. Sürekli kendini gaza getiriyor, motive ediyor. Sürekli pozitif. Yani bu mentaliteye ulaşmak çok kolay değildir yani arkadaşlar. Bilenler bilir.
Ya bir de e, kendisini motive ettiği gibi dışarı da bayağı motive ediyor. Yani ben Ege Fitness'tan bayağı şey kazanmışımdır. Yalan yok yani. Hakkını yiyemem. Bir sürü insanın da Ege Fitness'tan birçok şey kazandığını düşünüyorum açıkçası.
Çok ağır, ağır bir bacak ağrısı kazandığım doğrudur abi.
Ya ama şöyle bir şey var. Bir- Bazen bak çok fazla o, o kadar fazla böyle motivasyondan bahsediyor, konuşuyor, konuşuyor. Karşısındaki insan diyor ki ulan ben de Amerika'ya gideceğim, çalışacağım, yapacağım. Ama Ege Fitness'ın burada videolarda göstermediği kısımlar var. Bunları söylüyor ama aslında biraz da göstermesi lazım. Köpek gibi çalışıyor orada mesela. Öyle yükseliyor. Adam buradan sanıyor ki oh yan yan geliyor, yatıyor, pasif gelir yapmış. Ondan sonra kazanıyor moruk. Amerika'da iş çok, Amerika'da para çok. Ama ege fitness aslında orada köpek gibi çalıştı. Sürünerek geldi bugün geldiği yere.
Ama zaten ilk videolarını gösteriyordu abi o kadar çalıştığını. Adam üç işte aynı anda çalışıyordu. dört saat uyuduğundan bahsediyordu. Antrenman yapmaya vakti kalmadığından bahsediyordu. Hatta sırf bu yüzden yirmi dört saatlik jimlere yazıldığından bahsediyordu. Yani biz sadece o videoların şu anki kısımlarında, özellikle güncel olanlarda sadece böyle arabayla drift yaptığını falan görüyoruz ama ya o kadar çalışmanın zaten meyvesi o.
Aynen öyle.
Ya bir de adamın yaptığını herkes çok basit sanıyor Miraç'ın dediği gibi. Yani buradan kaç kişi bir basketbol bursuyla Amerika'ya gidip orada tek başına hayatta kalmaya çalışabilir yani arkadaşlar.
Tek başına hayatta kalmaya çalışmaktan ziyade e, küçük bir çakıl taşı olarak başlayıp kendisine bir saray kurabilir.
Ya hiçbir şeyin olmadan oraya gidiyorsun ve böyle McDonald's'ta işte ne bileyim K F C'de falan e, tavuk dükkanında falan çalışarak ya oranın müdürü oluyorsun. Ondan sonra kendi evini arabanı alıyorsun. Hem de süper bir araba alıyorsun. Ya hiç kolay değil yani o mentalite.
Evet, bence yeterince Ege Fitness hakkında konuştuk. Ege abi videoyu dinliyorsan, izliyorsan selam olsun. Seviliyorsun. Kral adamsın. Ee, herkese bol şans.